Merhaba arkadaşlar. Finans Gayrimenkul'dayız. Finans Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hanife Türkoğlu ile beraberiz. Kısa bir söyleşi yapacağız kendileriyle. Merhaba Hanife Hanım.
Merhabalar Kemalettin Bey.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
İyiyiz, teşekkür ederiz. Sizler de iyisiniz inşallah.
Teşekkür ederiz. Hamdolsun uğraşıyoruz.
Allah iyilik versin Kemalettin Bey.
Şimdi Hanife Hanım, e, sektörde yaşanan bazı problemler var, aksaklıklar var.
Evet.
Bununla ilgili bazı sorular geliyor bize. Mesela bazı müşterilerimiz diyor ki, biz neden sizinle çalışalım?
Tabii.
Neden bir gayrimenkul uzmanıyla çalışalım diye sorular soruyor. Bize kısaca bir açıklama yapar mısınız acaba bu konuyla ilgili?
Tabii ki bu konuyla ilgili kesinlikle tüm müşterilerimiz kesinlikle bir e, e, gayrimenkul uzmanıyla çalışmalı.
Evet.
Burada kurumsal firmaların bize kattıkları birçok e, nedenler var. Biz bütün süreci takip ediyoruz. Tapudan tapuyu elimize e, verene kadar biz bu hukuki süreci, e, burada e, finansal süreçleri herhangi bir sıkıntı olmadan e, tapuyu müşterimize teslim edene kadar yanındayız, birlikteyiz.
Evet.
E, biliyorsunuz ki şu anda birçok karışık, piyasa çok karışık.
Evet.
Birçok sıkıntılar yaşayan müşterilerimiz var. Farklı dairelere gidip farklı e, sıkıntılar yaşayıp sonra bize dönen e, müşterilerimiz var ve mağdur oluyorlar. Kesinlikle kurumsal bir firmaları ilk önce denetlemeleri lazım, Google'dan araştırmaları lazım. Bizleri kendileri direkt e, birine gidip tamam ben sizden ev alıyorum. Ev alırken de fiyatı çok e, uygun yerleri tercih etmemeleri lazım. Bununla ilgili araştırmalarını kesinlikle yapmaları lazım.
Doğru. Hanife Hanım, bir de bu dolandırıcılık olayları çıktı piyasada biliyorsunuz.
Evet.
Bununla ilgili ne gibi tedbirler alabiliriz? Yani bu konuda siz yardımcı oluyor musunuz müşterilerimize?
Tabii ki. Biz bununla ilgili sıkı çalışmalar yapıyoruz. Bizlerin de karşısına çıkıyor.
Evet.
Çok yakın zamanda yine karşılaştığım bir olay. E, alıcı ve satıcı ile birlikte bir araya getirmeden işlem yapmamak gerekiyor. Bir işlemi e, tapu esnasında tapuyu e, işlem yapacağımız bir müşterimizin kesinlikle tapuyu aldığımız e, tapuyu isteyip öncesinde bir araştırma yapmak gerekiyor. Tahkikat belgelerini alıp herhangi bir sıkıntı var mı? Üzerinde gerçekten bu tapu sahibi kendisi mi? Bunları kontrol etmek gerekiyor.
Yani siz belediyede bunları araştırmasını yapıyorsunuz.
Kesinlikle bunları tabii ki biz araştırmalarını yapıyoruz.
Müşterilerinize yardımcı oluyorsunuz bu konuda değil mi? Evet. Evet.
Öncesinde bize tapu bilgileri geliyor. Biz bununla ilgili ilk önce belediyeye bakıyoruz. Belediyede hangi bu e, işlemlerde hangi seviyede kalmış? Mesela bitmiş bir yeni bina, biten bir bina iskanı yoksa neden iskanı şu anda yok?
Evet.
E, yani burada bir on yılı aşmış binalarda genelde kat irtifaklı oluyor. Orada herhangi bir sıkıntı yok ama yeni biten bir binada, bir iki yıllık bir binada iskan alınmamışsa burada bir sıkıntı var demektir.
Evet.
E, ya burada projede bir eksiklik vardır ya da e, ödeme kısımlarında müteahhitten e, kaynaklanan e, sorunlar vardır. Bu da aşılması biraz zor bir süreç.
Şimdi Hanife Hanım, bazen ev sahipleri de mesela e, Tamam, evin iskanı yok ama müteahhit alacak, müteahhit bize söz verdi, kısa zamanda alınacak diye bize bilgi veriyorlar. Biz bu bilgilere güvenmeli miyiz yoksa gidip belediyeden veyahut da tapu müdürlüğünden bunları araştırmamız mı gerekiyor yani?
Kesinlikle belediyenin imar bölümünden gidip bunları e, bilgi almaları gerekiyor. Belediyenin imar servisine gittiğinizde zaten sizin önünüze e, direkt açıyorlar. Burada e, yeriniz bu, proje bu. E, burada yeni bir bina alıyorsanız orada projeyi dahi görebilirsiniz. Dersiniz ki ben bu daireyi almak istiyorum ve bunun e, ben projesini görmek istiyorum.
Evet.
Statik e, ölçümleri yapılıyor. Bunların bütün bilgilerini belediyeden e, bulabilirsiniz. Belediyede burada mesela bina bitmiş ama yüzde on seviyesinde.
Evet.
Bunu birçok e, defa karşılaşıyoruz. Gerçekten e, insanlar bunu anlaması çok zor. Biz de anlayamıyoruz. Önce bunun belediyenin imar servisine bölümüne gittiklerinde bunu karşımıza çıkabiliyor. Belediye e, tamamen bitmiş bir bina. E, bakıyoruz tapuda yüzde on seviyesinde demek daha ruhsat aşamasına geçmiş. Belediye, yani şu an birinci kata atmış gibi gözüküyor.
Evet.
Bunun yüzde yüzleri tamamlanıp e, kesinlikle yüzde yüzleri tamamlanmış bir yerlere almaları tercih ediyoruz.
Yani bunların aşaması e, anladığım kadarıyla belediyede aşama aşama gözüküyor.
Kesinlikle.
Yüzde yüze tamamlandığında da e, iskanı verilecek hazır anlamında oluyor değil mi?
İskan al kesinlikle. Kesinlikle. Yüzde yüzü tamamlanmış olması lazım. İskanı alınan bir binada herhangi bir sıkıntı yaşamazlar. Kat ittifaklılarda orada da herhangi bir sıkıntı yok. Orası on yıl aşmışsa zaten on yıl öncesinde kat mülkiyeti yoktu. Yani bunlara dikkat edersek çok iyi olur. Müşterilerimiz bunlarda yani bunları araştırmadan kesinlikle işleme geçmesinler. Benim söyleyeceklerim bu kadar Kemalettin Bey.
Evet arkadaşlar, bugünkü sohbetimiz bu kadar. Hanife Hanım'a bizi aydınlattığı için, sorularımıza cevap verdiği için çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler diyoruz.
Biz, biz teşekkür ediyoruz.
İyi günler. Sağ olun.
Çok sağ olun.